Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Şubat'ta okuduğum kitapları konuşacağız. Yani Ocak'tan sonra gerçekten de çok tatmin edici bir e, rakam değil kendisi. Ama yine de en azından bir şeyler okumuş olmakla ve tür olarak da normalden biraz daha farklı kurgu dışı şeyler de okuduğum için biraz sevinçliyim. Bahsetmek istediğim ilk kitap Zavallılar, Poor Things adıyla sinemaya da uyarlanan ama benim hala izlemediğim. Çünkü gerçekten metne çok yükselmiştim ve metin hiç beklediğim gibi karşılamadı beni. O yüzden metne yüksek başlayıp aradığımı bulamayıp düştüğüm için beyaz perdedeki uyarlamasına olan ilgimi de kaybettim açıkçası. O yüzden bilmiyorum ne zaman izlerim. Yani Zavallılar bir Frankenstein, modern dönem Frankenstein olarak geçiyor aslında. Bir kadının intihar ettikten sonra bir doktor tarafından bulunup hamile bir kadın çeşitli operasyonlarla yaşama tutunması bir noktası spoiler olarak görülmüştü diğer videoda. O yüzden orayı atlamaya çalıştım şu anda. Başka bir beyin aktarılarak kadına hayatta kalması ve tabii ki bir çocuk beynine sahip olduğu için de aslında, yani dünyada daha deneyimsiz bir beyne sahip olduğu için de biraz daha özgürce yaşaması ve toplumsal normlara o kadar da diğer insanların, kendi yaşındaki diğer kadınlar kadar boyun eğmemesi üzerine şekillenen ama bence yine de bir male gaze anlatısı olan bir kitap. Yani bilmiyorum, dediğim gibi ben çok keyif almadım ve sadece bu açıdan da değil, edebi olarak da beni çok tatmin etmedi açıkçası. Okuduğum bir diğer kitap Gwendoline Riley'nin Begüm Kovulmaz çevirisi olan Hayaletlerim. Hayaletlerim e, akademisyen bir kadının aşırı derecede sinir bozucu annesi ve babasıyla aslında onların ölümlerinden sonra hesaplaşmalarını, annesinin ölümünden sonra mıydı? Kendi içsel hesaplaşmalarını o anılara kopuk kopuk gidip gelerek e, onu anlatan bir anlatı ve e, gerçekten de bence yazar ebeveynlerin bazı noktalardaki takıntılı davranışlarını alıp onu büyütmek konusunda aşırı başarılı. Yani o ayrıntıları yakalamak konusunda. O yüzden böyle okurken gerçekten de karakterlere de sinir oluyorsunuz. Kendi deneyimleriniz de aklınıza geliyor ve e, gerçekten böyle edebi bir haz da veriyor okurken. Bir diğer kitap ise e, Beauvoir'ın Yıkılmış Kadın adlı üç otobi- otobiyografi değil, Üç e, novelladan oluşan bu kitabı, novellaların isimlerine hemen bakıyorum. Erginlik Çağı, Monolog, Yıkılmış Kadın. Hepsi hayatlarının farklı dönemlerinde farklı sosyoekonomik düzeylere sahip kadınların farklı kayıplarla, farklı e, o kadınlık halinin beraberinde getirdiği yoksun kalışlarla e, yüzleşmeye çalıştığı, baş etmeye çalıştığı üç ayrı hikaye ve gerçekten hepsi hepsi bayağı etkileyici. Bir monolog biraz daha bence diğerlerinin yanında sönük kalıyordu. İlk kitapta, ilk novellada bir akademisyenin günlüğünü okuyorduk sanırım ve hatta bir tane de alıntı okuyayım. Sonsuza uzanan yansımalar, yankılar. Ardımda uzun bir geçmiş olmasının ne hoş bir şey olduğunu keşfettim. Geçmişimi kendime anlatacak zamanım yok ama çoğu zaman beklenmedik bir anda, şimdiki zamanın derinliğinde, berrak bir biçimde görüyorum onu. Geçmiş, denizin parıltılarına vuran kayalar ya da kumlar misali şimdiki zamana rengini, ışığını veriyor. Eskiden kendimi tasarılarla, vaatlerle avuturdum. Şimdi ise solmuş günlerin gölgesi heyecanlarımı, zevklerimi dinginleştiriyor. Burada kendi yaşlılığını sahip olduğu romantik ilişki üzerinden deneyimleyen ve bunu kabullenme sürecini okuduğumuz bir kadın anlatısı var. Yani gerçekten hepsi çok etkileyici metinlerdi, üçü de. Çekilen kıtlıklar bunlara yetmedi. Giderek kalabalıklaşıyorlar. Gökyüzünü bile talan ettiler. Yakında otoyollarda olduğu gibi uzayda da birbirlerini itip kakmaya başlayacaklar. Ve insan aya baktığında ahmakların orada boşboğazlık etmekle meşgul olduğunu düşünmeden edemeyecek. Ben ayı severdim. Onu kendime benzetirdim. Ama onlar her şeyi kirlettikleri gibi ayı da kirlettiler. O fotoğraflar korkunç. Herhangi birinin ayağının altında çiğneyebileceği zavallı, tozlu, kül rengi bir şey. İnsanların onlara bakınca ne mal olduklarını anlamalarından hoşlanmıyorlar. Temizim, gerçeğim, oyun oynamıyorum. Bu onları çileden çıkartıyor. İnsanların onlara bakınca ne mal olduklarını anlamalarından hoşlanmıyorlar. Güzel sözlerine inanılmasını ya da en azından inanırmış gibi yapılmasını istiyorlar. Topumuz birden hiçliğe gömülsek hiç de fena olmazdı. Onlarla mücadele etmekten yorgunum. Yalnız olduğumda bile bana eziyet ediyorlar. İnsanı takatsiz bırakıyorlar. Ah bir bitse, heyhat. Tayfun falan olmayacak zaten. Hangi isteğim oldu ki şimdiye kadar? Hafif, sıradan mı sıradan bir rüzgar birkaç kiremiti, birkaç bacayı yerinden sökecek. Bu dünyada her şey cimri. Doğada, insanlarda. Büyük hayaller gören bir benim ve bundan vazgeçsem iyi olacak. Her daim hayal kırıklığına uğruyorum.
İsteriğin teki değilim. Kırık sütunlar ya da yıkılmış eski barakaların karşısında kendimden geçmiyorum. Geçmiş yüzyılların insanları umurumda bile değil. Ölmüş gitmişler. Yaşayanlar üzerindeki tek üstünlükleri bu. Ama kendi zamanlarında onlar da bir o kadar sıkıcıymış. Burada deliğimde kalıp eskiye göre giderek saçma sapan bir hal alan polisiye romanlar okumayı tercih ederim. Ben başka bir gezegende yaşamak için yaratılmışım da yolumu şaşırmışım. Gibi. Son bir post-it dediğim yer. Şuraya da bir kalp çizmişim, bir saniye. Kendime sorular sormaktan, cevapları hiçe saymaktan yoruldum. Sanki zemin ayaklarımın altından çekiliyor. Oturduğumuz daireyi artık tanıyamıyorum. Sanki evdeki nesneler kendilerinin birer taklidi. Oturma odasındaki ağır masa çukurlaşmış. Sanki ev ve ben dördüncü bir boyutta yansıtılmış gibiyiz. Öyle ki dışarı çıkıp da kendimi tarih öncesi bir ormanda ya da üç bin yılında bir şehirde bulursam şaşırmam. Hepsinde aslında benzer samimi bir ton var. İşte biri günlükler üzerinden. Genelde böyle günlük anlatısı gibi ilerliyor metinlerin hepsi de. Niçin artık beni sevmiyor? Gerçi eskiden niçin sevdiğini de bilmiyorum. İnsan kendine bu soruyu sormuyor. İnsan kibirli ve narsist olmasa bile kendi olmak, tam olarak kendi olmak öyle muhteşem bir şey. Öyle biricik bir şey ki başka biri için de biricik olmak insana doğalmış gibi geliyor. Beni seviyordu. Dahası yok. Sanıyordum ki sonsuza kadar sevecek. Çünkü her zaman ben olacaktım. Ve başka kadınların bu körlüğüne şaşardım. İnsanın başkasının tecrübelerinden faydalanıp kendi derdini anlayamaması ne tuhaf. Bana ait olmayanın bana yardımı dokunmuyor. Kendime bir kariyer inşa etmekten vazgeçtim. Son metinde de e, aldatıldığıyla yüzleşen ve bunu kendi için normalleştirmeye çalışıp ilişkisine devam etmeye çalışan bir kadın söz konusuydu. Yani içindeki novellalar gerçekten hayaletlerimde olduğu gibi çok sert ve bence yine e, bahsetmek gerekirse Vladimir'de olduğu gibi de böyle o kalemin ağırlığını üzerimizde hissedeceğimiz kadın anlatıları üçü de. Ee, bir diğer metinse Marguerite Yourcenar, Yıkmak Diyor Kadın. Yıkmak Diyor Kadın'ı Eşyaların Patriarkası'nda Dünya Kadınlara Neden Uymaz. Rebecca Endler'in bir yerde kapitalizmin hemen norm dışına çıkmaya başlayan kadın için de yeni bir tipoloji uydurarak yeni bir pazar alanı haline getirmesinden bahsederken Marguerite Duras'ın alkolizminden bahsediyordu. O yüzden okumak istiyordum. Ayrıca da yıkılmış kadından sonra Yıkmak Diyor Kadın da böyle aralarında tatlı bir tezat oluşturduğu için okumak istedim.
Çok kolay okunan bir kitap ama yani zaten şöyle e, oyun şeklinde filmi de var ama izlemedim açıkçası filmini. Biraz izleyemedim hatta yani çok. Neyse. Yani Marguerite Duras daha önce hiç okumamıştım aslında. O yüzden de kafamda karışık yani ne umdum ne buldum, bir şey umarak mı başladım gibi noktalarda. Yani bir David Lynch filmi havasında geçtiğini söyleyebilirim metnin. Bir otelde sürekli birbirlerini gören iki adam ve bir kadın arasında gelişen ve daha sonra daha farklı yerlere de evrilen bir ilişkiler bir aradalığını anlatıyor ama çok kapalı bir anlatımı var. Yani böyle o metnin ritmine kapılıp devam etmeniz gerekiyor bence. Böyle ara verip okunabilecek bir metin değil kesinlikle. Ama e, yani gerçekten de deneysel bir metin olduğunu söyleyebilirim. Yine de böyle hani keyif alarak okudum ama bayılarak da okuduğumu söyleyemeyeceğim. Şimdi sıradaki iki kitap kurgu dışı iki metin ve bunlar üzerine de bir buçuk saat konuştuğum iki tane yayın olduğu için açıkçası çok kısaca bahsedeceğim. Biri az önce de gösterdiğim Eşyaların Patriarkası Dünya Kadınlara Neden Uymaz? Rebecca Endler bu kitabında tasarım denen şeyin böyle arkeolojisine doğru giderek şu an içerisinde yaşadığımız dünyanın tasarlanırken nasıl erkeklere göre tasarlandığını ve kadınların aslında bu erkek dünyasının herhangi bir alanında var olmaya çalışırken ne gibi güçlüklerle karşılaştığını anlatan gerçekten incelikle çalışılmış bir eser. O yüzden yani okuması kolay, sindirmesi tabii ki biraz ağır ama yine de keyifli bir okuma olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi zaten buraya da linkini koyarım. Ayrıntılı inceleme için oraya bakabilirsiniz. Bir sonraki ve bu geçen ay okuduğum son kitapta Tobias Leenaert'ın vegan Bir Dünya. Vegan Bir Dünya da benim yani yine üzerine çok konuştuğum için çok fazla açamayacağım bir kitap ama yazarın idealist veganizm ile pragmatist veganizm arasındaki bir spektrumdan bahsedip idealist veganlığın nasıl aslında pragmatik veganlığa göre amacına yaklaşmakta çok daha yavaş ve nasıl denir, uzun yol kat etmesi gereken bir yerde durduğunu, bu yüzden e, pragmatik veganlığın e, tercih edilmesini ve et tüketiminin azaltmasının bile e, desteklenmesi gerektiğini söylüyor. E, yani Yazarın garip bir pozisyonu var bence. Kesinlikle kapitalle bir derdi yok. Hatta yeşil bir vegan bir kapital yaratma derdinde. O yüzden bilmiyorum ne kadar geçerli olur söylemek istediği şeyler. Gerçi içinde yaşadığımız dünyada söylenebilecek en geçerli şeyler de olabilir gerçekten. Dediğim gibi bunu da bırakacağım zaten. Benim bu ay okuduğum bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane Türkçe kitap bunlardı. Şu İngilizcelerden yine bahsetmiyorum çünkü daha yavaş okuyorum İngilizce kitapları ve daha yani üzerlerine bir içerik çıkarmadığım için üzerine konuşma motivasyonum da daha az oluyor. Siz bu ay neler okudunuz? Yani böyle sayı bilançosu olarak değil de en sevdiğiniz metinler nelerdi gibi şeyleri aşağıda konuşabiliriz. Bir de bu son iki kitabı incelediğim CadıKazanı adlı seri içinde önermek istediğiniz kurgu dışı metinler varsa yorum olarak bırakırsanız daha sonra topluluk sekmesinde bunu ankete açıp aralarından seçileni okuyup inceliyoruz kanalda. Bir sonraki kitabımızda hatta Ginzburg'un Gece Savaşçıları olacak ama bu ayın ne zamanında gelir o? Bu ay mı gelir? Ondan da emin değilim açıkçası. Biraz böyle okuma bakımından çok stabil olduğum bir dönemde değilim. Her neyse, kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
なんかすっげえ長い夢を見てた気がするんだけど、なんだったっけ、思い出せねえな。